Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'u bırakayım mı arkadaşlar? Bugün öyle bir tane video yapıyorum. Böyle bir video neden yapıyorum arkadaşlar? Yani hakkımda çok kötü şeyler geçiyor arkadaşlar yani. Ailem bana destekçi olmuyor. Falan filan işte arkadaşlar. Ve zaten son günlerden beri izlenmelerimiz, like'larımız çok güzel gidiyor. Ama abone sayımız bir türlü artmadı arkadaşlar. Hem bundan dolayı şey yapmak istedim. Hem zaten aklımda kötü şeyler geçiyor arkadaşlar, yani duyuyorum. Sen başaramazsın. Sen büyük bir kanal olamazsın. Sen şarkı yapamazsın. Sen onu YouTuber, sen YouTuber nereden olacak falan filan diyorlar. Ama arkadaşlar ve bunları duyduğum için benim de kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Ben de o yüzden böyle bir istek aldım arkadaşlar. Bilmiyorum, YouTube'u bırakayım mı bırakmayayım mı arkadaşlar. Sonra bu kararı ben de bilmiyorum. Ama eğer yorumları açık bulursanız yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir videoydu arkadaşlar. Yani söyleyeceğim bu kadar. YouTube'u bırakayım mı bırakmayayım mı? Aklımda çok kötü şeyler geziyor. Söyledim de zaten arkadaşlar sizlere. Sen bunu yapamazsın. Senden YouTuber nereden olacak? İçerik bulamıyorsun falan falan diyorlar. Zaten şu korona döneminde arkadaşlar biz, yani benim, diğer YouTuber'ler bilmiyorum. Benim içerik bulmam bayağı zor çünkü elimde kocaman bir bilgisayarla video çekiyorum arkadaşlar. Ve zaten ekrana yansıtma özelliğim falan yok. Hani ekrana yansıtabilsem bir sürü oyunum var arkadaşlar. Aslında bir sürü değil ama hepsinin de gittikçe videolarını çekebilirim. Yani diğer YouTuber'ler ekrana yansıtabildiği için yani oyun videoları güzel olabilir diye biliyorum. Zaten bilmem bazı YouTuber'ların videoları 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon izleniyor. Benim 8 abonem var ama izlenmemiz yani şu anda çok güzel 617 izlenmemiz var toplam YouTube'da. Yani bu hoşuma gidiyor. Ama arkadaşlar yani söyleyeceğim bu kadar. Yorumları açık bulursanız yorumları yapmayı unutmayın ya da şuradan bir yerde i butonum var. İ butonundan da karar vermeyi unutmayın. Belki koyarım. Öpüyorum sizleri. Siz hep arkamda oldunuz. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bye.